Evet efendim, yeniden birlikteyiz. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dedik ya, çok güzel bir hikaye var. Bize umut veren, bize neden futbolu sevdiğimizi hatırlatan, futbolun neden sadece kazanmaktan ibaret olmadığını hatırlatan çok güzel bir hikaye var. O hikayeyi kısaca geçeyim, anlatayım bilmeyenler için. U15, Türkiye Futbol Federasyonu U15 Ligi 9. grupta Göktürk Sarayspor'la Avcılar Belediyespor takımları karşı karşıya geliyorlar. Göktürk Sarayspor için prestij karşılaşması, Avcılar Belediyespor maçı kazanması gerekiyor. Şampiyonluk mücadelesinden dolayı ve 1-0 Göktürk Sarayspor öndeyken bir penaltı kazanıyor Avcılar Belediyespor, ancak bu penaltı tartışmalı bir penaltı ve bunun neticesinde Avcılar Belediyespor son 5 dakikasına 1-0 yenik girdiği, kazanmak zorunda olduğu karşılaşmada kendisine haksız bir penaltı kararı verildiğini düşündüğünden dolayı teknik ekip bir karar alıyor ve bu penaltı atışı dışarı gönderiliyor. Maçta 1-1 bitiyor. Avcılar Belediyespor istediği sonucu alamamış oluyor. Ama bunlar önemli mi? Aslına bakarsanız bizim açımızdan değil. Şimdi bu harikulade hikayenin kahramanı sevgili Cenk Balkan hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi öncelikle bu hikayeyi biraz sizin nazarınızda, sizin kelimelerinizde, sizin gözünüzden dinlemek istiyoruz. Nasıl gelişti bu olay? Yani penaltı kararı verildi. Siz de o anda gördünüz mü ya pozisyonu net bir şekilde penaltı değil diye, yoksa yapılan itirazlar neticesinde mi sizde öyle bir hissiyat uyandı?
Yani biz diğer penaltı olan kaleye biraz uzaktık. Ama penaltı olmadığını çok net bir şekilde gördük.
Hı hı.
Altuğ hocamla beraber karar verdik.
Altuğ Canhoroz Hoca ile beraber değil mi?
Evet, aynen beraber çalıştım.
Evet.
Çok değerli bir arkadaşım, değerli bir hocam. Beraber bir karar verdik. Oyuncumuza penaltıyı haksız olduğundan dolayı dışarı atmasını söyledik. O da bizi yanıltmadı, dışarı attı. Bundan dolayı yani haksız bir penaltıyla kazanmaktansa şampiyonluğu kaybetmeyi tercih ettik.
Hocam şimdi bakın bu çok önemli. Şimdi hepimiz çok iyi biliyoruz ki futbol artık günümüzde kazanmak üzerine kurulu. Hatta bu kazanmak üzerine kurulu sistem U14, U15, U16 gibi kategorilerde de artık kendisini benim tabirimle vahşi bir şekilde gösteriyor. Yani çocuklara kazanmak zorundasınız hissiyatı o kadar yoğun bir şekilde veriliyor ki aileler, yöneticiler, hocalar hepsi. Yani siz burada yaptığınız aslında sıra dışı bir şey. Yani şu anda olağan olanın, futbol sisteminde olağan olanın Dışına çıkıyorsunuz ve sıra dışı bir şey yapıyorsunuz. Yani bu karar bir anda mı geldi? Nasıl ortaya çıktı? Yoksa ya bilmiyorum, belki de kariyerinizde buna benzer örnekleriniz zaten vardır. Biz sizi tanımadığımızdan dolayı bilmiyoruzdur. O da bizim ayıbımız olsun zaten. <laughs>
Estağfurullah. Yani anlık bir karar oldu tabii ki ama yani biz genelde maç içerisinde önümüzde olan pozisyonlarda hakemleri mesela top bizden çıkıp tekrar bize taç verdiği pozisyonları da düzelttiğimiz zamanlar oluyor. Yani bizim hücum yaptığımız anlarda offside, bizim oyuncumuzun offside'de olduğunu biliyoruz. Hakemi bu şekilde ikaz ettiğimiz pozisyonlar da oluyor ama bu çok anlık bir olay oldu. Biz onu planlayıp tasarlamak zaten mümkün değil. Aslında bizim yaptığımız da çok abartılacak bir şey değil. Olması gereken bir şey.
Ya aslında ya, acı olan o. Yani çok aslında alt yaş kategorileri özellikle. Yani çocukları bir yandan evet kazanmayı öğretiyorsunuz şüphesiz ki ama adilane kazanmak. Ben de hani bu grassroots sistemine sertifika kursuna gittiğimden dolayı oradaki o söylemlerden biraz aşinayım. Hani hak ederek o fair kazanma duygusunu bir yandan aşılamaya çalışıyoruz. Yani zafere giden her yol mübah değildir anlatmak zorundasınız aslında.
Muhakkak.
Yani göreviniz o. Zorundasınız derken altyapı teknik adamların aslında görevlerinden bir tanesi de o.
Evet.
Ama dediğimiz gibi günümüz dünyasındaki futbol artık başka bir yöne gittiğinden dolayı sizin bu yaptıklarınız sıra dışı bir görüntü içerisinde artık yani. <laughs> O yüzden de bizde yani böyle çölde bir vaha gibi <laughs> etki yaratıyor.
Ya normalde dediğim gibi yani olması gereken, bunun bütün insanların yapmasını biz tabii ki temenni ederiz zaten. Dediğiniz üzerine tamamen kazanma uğruna yapılan şeyler. Bizim amacımız burada bunun futbolun A'sını, B'sini, C'sini öğretmek adına bir şeyler yapmak zorundayız. İşte ayak içi pas nasıl verilir, işte yanına arkadaşına pas nasıl verilir, kademeye nasıl girilir, biz bunları öğretmek zorundayız. Amacımız bizim kazanmak değil. Amacımız burada futbolun okulunun olduğunu, bu şeyleri yaparak öğretebiliriz. Bir de artı şöyle bir şey var. İşte bir klişeleşmiş bir laf var. İyi birey, iyi vatandaş diye bir klişeleşmiş bir laf var ama bunu uygulamadıktan sonra bu kelimelerin anlamı kalmıyor.
Doğru.
Biz bugün bu penaltıyla kazansaydık, biz yarın öbür gün oyuncularımıza dürüst olun, iyi insan olun deme şansımız hiçbir zaman olmayacaktı. Çünkü haksız bir şekilde biz kazanmış olacaktık. Bunun dışında bu olayı sosyal medyaya yayan Göktürk Saray Hocası Oğuz Tacir Hocama biz çok teşekkür ederiz.
Evet, Oğuz Tacir Hoca vesilesiyle bilindi bu medyada, sosyal medyada bir anda gündeme oturdu.
Bizimle ilgili böyle güzel. Evet.
Kendi Facebook paylaşımıyla.
Evet, onun sayesinde oldu. Güzel düşünceler için biz ona çok teşekkür ederiz. Altuğ Hocam'la beraber. Bu konuda bize inanılmaz bir şekilde gururlandırdı, onurlandırdı. Bu konuda biz ona çok teşekkür ediyoruz.
Peki şimdi hocam bir kez daha yeni açan için altını çizelim. Yani sizin bu yaptığınız bu tarz fair play hareketleri zaman zaman o alt yaş kategorilerinde özellikle okuyoruz, ediyoruz. Hatta böyle olduğu zaman gözümüze çarptığı zaman sevgili Yasin bizi de bu konu, Yasin Erkol bu konuda bilgilendirdi. Onu da söyleyelim. Teşekkür ederim sevgili Yasin'e. Ama yani siz şampiyonluk mücadelesi sizin için. Bunu bir kez daha altını çizmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu kararı kişiler bazında, yani kişilerin gözünde daha da zorlaştıran bir anekdot olduğunu aklını çizmek lazım. Yani siz şampiyonluk mücadelesinde böyle bir karara imza attınız. Peki hocam maç sonrasında Çocukların haleti ruhiye nasıl? Sonuçta şüphesiz onlar da bir yandan şampiyonluk istiyorlar haklı olarak. Ama hep beraber aldığınız bir karar.
Evet.
Bu penaltıyla kazanacaksak hiç kazanmayalım. Altı atılıyor. Maç sonra 1-1 bitiyor. Bir gol de buluyorsunuz aslında.
Evet.
Şüphesiz çocukların moralleri bozulmuş olabilir. Ne oldu soyunma odasında? Özel olan kısımları hariç bize paylaşabileceğiniz kısımları nelerdir acaba?
Soyunma odasında çok fazla bir şey olmadı. Neden olmadı? Çünkü onlar da böyle bir şey olmasını sonradan sıcak sıcak çok düşünemedik ama otobüste maçtan dönerken yolumuz biraz uzundu.
Hı hı.
Bu sırada oyuncularımızla biz konuştuk içerisinde. Onlar da doğru bir şey yaptığında sonra inandılar. Onlar da dürüst kazanmanın ne demek olduğunu o gün anladılar. Bundan sonra da biz dediğimiz gibi altyapı hocaları olarak, Avcılar Belediyespor altyapı hocaları olarak başkanımızın bize verdiği talimatlarla biz şampiyonluklardan öte oyuncu yetiştirme tarafına, insan yetiştirme tarafında olmayı her zaman ön planda tutmayı düşünüyoruz, düşüneceğiz. Oyunun bir amaç olmadığını, bir araç olduğunu her zaman oyuncularımıza anlatacağız. İnsanlara bu şekilde değer katmaya çalışacağız. Çünkü biz bunu bir piramit olduğunu düşünüyoruz. Bu piramite herkesin bir taş koyacağını ama en üstte bir kişinin koyabileceğini düşünüyoruz. Çünkü İstanbul'da çok fazla amatör takım var ve bunların içerisinde herkes futbolcu olacak diye bir kaydı yok. Ama en azından hayata dair çok güzel insanlar kazandırabiliyorsak biz o zaman kendimizi başarılı addedeceğiz.
Doğru. Peki hocam vaktiniz vardır umarım değil mi? Yani birkaç soru çünkü hazır böyle bir hem güzel bir konuya denk gelmişken hem de bir altyapı hocasına denk gelmişken birkaç benim de sevgili Yasin de hatta sorular gönderdi.
Tabii tabii.
Dinleyicilerimizden de sorular gelirse buyursunlar. Sizin de vaktinizi yettiği kadar sormak isterim. Yöneticileri ben ilk vallahi yalan yok.
Estağfurullah.
İlk bu haberi okudum ettim. Ya dedim acaba yöneticiler ne dedi? Şimdi öyle bir artık bizde şey oluştu ki Türk futbolu yöneticilere karşı da öyle bir ön yargı oluştu ki haklı olarak diye ben addediyorum genel Türk yönetici zihniyetine bakarsak. Eyvah acaba hocaya yöneticiler ne dedi diye tedirginlik duymadım değil. Ama siz şimdi az önce bir girizgah yaptınız yöneticilerinizle ilgili olarak ama yöneticilerle bu kararınız, bu hareketiniz, bu fair play davranışınız sonrasında illaki aranızda bir görüşme geçti. Zaten muhtemelen yönetimden isimler de vardı karşılaşmada. Onların reaksiyonu size karşı nasıldı acaba?
Ya şöyle söyleyeyim, Gökhan Kuru kardeşimiz, altyapı sorumlu arkadaşımız vardı bizimle beraber maçta.
Hı hı.
O maç esnasında biz yani maç oynarken epey bir heyecanlıydık. Sonra böyle bir karar verdik. O da şaşırdı ne olduğuna dair. Maçtan sonra dönerken dedi ki yani ben çok şaşırdım dedi. Yani bu kararı anında nasıl alıp nasıl uyguladınız? Yani ben olsam yapar mıydım dedi. Biz de olması gerekeni anlattık. O da bize saygı duydu sağ olsun. Yani olması gereken başkanımıza bildirdik böyle bir şey yaptığımızı. Başkanımızdan Ayhan Koçoğlu ve Cem Ergin arkadaşlarımız var yönetimde. Onların bilgisi dahilinde her şeyi söyledik. Tepkiler çok olumlu oldu. Sosyal medyada Oğuz Hocam sağ olsun paylaşmış. İnanılmaz tepkiler aldık. Yani olması gereken bir şey yaptık aslında ama çok büyük tepkiler aldığımız için biz de şaşırıyoruz. Biz güzel bir şeyler yaptığımıza inanıyoruz.
Yani tepkiler çok olumluydu. Yönetim tarafından da olumluydu.
Harika.
İnsanlar karşısında da olumluydu. Çünkü başkanımızın temel prensibi şampiyonluklardan önce oyuncu yetiştirme ve insan yetiştirme üzerine kurulu. Bu dönemlerde bizlere bu desteği veriyor bu konuyla ilgili.
Peki Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bir telefon geldi mi hocam? Yani belki bu haber duyduktan sonra TFF'den birileri duyup bir yetki duyup sizi tebrik etmek ihtiyacı hissetmiş olabilir diye düşünerekten sordum. Bu eleştiri sorusu değil de bir yetkili aradı mı sizi bu konuyla ilgili tebrik amaçlı?
Yok İlker Bey, bizi kimse aramadı.
<laughs> Eyvallah.
Henüz aramadılar. Belki ulaşmamış olabilir. Henüz kimse aramadı.
Belki şimdi ulaşır. Belki yani sosyal medyada o kadar gündeme geldikten sonra belki görebilirler. Peki hocam şimdi hazır bu konuyla ilgili belki zaman zaman dinleyicimizden soru gelirse tekrar sormak isterim ama biraz da hazır sizi bulmuşken şimdi Türkiye'de altyapı çok ciddi tartışılan konulardan bir tanesi. Altyapıdan oyuncu yetişmemesi. Hatta zaman zaman belki de hatta çoğu zaman yetiştiricilerin de azlığından ya da noksanlığından bahsedilir Türkiye'de. Bu tartışmaları siz de çok yakın, bizden daha yakından takip ediyorsunuz şüphesiz ki. Türkiye'de genel şöyle bir soruyu sorayım. Altyapıdan A takıma oyuncu çıkması neden bu kadar zor? Neden bu çocuklar Avrupa'daki örnekleri gibi A takımlarda daha rahat görev alamıyorlar? Bu ülkedeki baş noksanlık nerede ortaya çıkıyor sizin nazarınızda?
Valla benim kendi gözlemlerimi söyleyeyim. Ben altyapılarda hocalık yapıyorum senelerde. Biz amatör takımların altyapısıyız. Profesyonel takımların altyapısı gibi çalışamıyoruz zaten bunlarla ilgili. Onlar kadar yoğunluğum, imkanlarımız zaten kısıtlı. Ama tek problem şudur, oyunculara güvenilmiyor. Çünkü herkes bizim ülkemizde yarışmacı. Bütün takımlarımız olsun yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, bütün takımlar yarışmacı olduğu için koyamıyorlar bir şekilde. Barcelona altyapısından oyuncu yetişiyor. Bir an önce işte yavaş yavaş 10'ar dakika, 5'er dakika alıyor. Benim bildiğim bir sürü yetenekli oyuncu var. Özellikle 95 grubunda altlardan gelen çok yetenekli, özel bir grup aslında 95 grubu.
Hı hı.
Oradan çıkıp da kaybolan bir sürü, kaybolmayan yüz tutmuş bir sürü oyuncu var. Çünkü güvenilmiyor oyunculara. Oyunculara zaman tanımıyor, imkan tanımıyor. Çünkü hemen olsun istiyorlar bazı şeyleri ama yöneticilerimiz istiyor, başkanlarımız istiyor, hocalarımız istiyor. İşte transfer dönemleri geliyor. Bakıyoruz işte genç oyuncu isimleri geçiyor arada. Diyor ki işte bu genç oyuncu hiç oynamamış. Bu şekilde olduğu müddetçe bizim ülkede futbolcu yetiştirme ve yukarılarda oynatma şansımız hiçbir zaman olmayacağını ben düşünüyorum kendi adıma. Çünkü dediğim gibi güven meselesi var şeyler. Çünkü İngiltere'de Premier Lig'de 98 99'da Belçika Ligi'nde bu yaşlarda oyunlar oynanırken bizim ülkemizde hala U21 kategorisinde oynuyor bu çocuklar. Bunlar bizim ülkemiz adına bence kayıp.
Peki hocam şunu da sormak istiyorum. Şimdi siz dediğiniz gibi amatör organizasyon içerisinde altyapı hocalığı yapıyorsunuz. Yani daha da zor aslında işiniz. Yani Türkiye'deki amatör futbolun sıkıntıları hep bilinir, edilir, konuşulur. Zaman zaman biz burada da konuşuyoruz. Bir altyapı, yani amatör bir şu kulüpte altyapı teknik direktörü olarak soruyorum size. Ne gibi sıkıntılarınız var? Yani nerede duvara tosluyorsunuz? Yapmak istediklerinizi neresinde kadar gelip ondan sonra bir duvar karşınıza çıkıyor? İmkansızlıklar karşınıza çıkıyor. Nedir size sorsam temel bazı problemleri, sıkıntılarınız nedir diye nasıl cevap verebilirsiniz?
İlker Bey, genel anlamda şöyle söyleyeyim. Genel anlamda çok fazla amatör takım var. Altyapıları olan takımlar var. Ya biz de bunlardan bir tanesiyiz. Biz Avcılar Belediyespor olarak geçiyoruz. Biz şu anda yani inanır mısınız karanlıkta çalışıyoruz. Bütün yaş grupları. Bizim ışığımız yok şu anda. U17 takımımız 13, 12'de 12 yaptı. Grubunu şampiyon bitirdi. Yani 2 hafta kalmış ama 3 hafta önce şampiyonluğunu ilan etti. U15 takımımızın durumunu işte biz az önce sizler de bahsettiniz. Şu anda biz karanlıkta çalışıyoruz. Çok fazla yeterli olmayan bir alanda çalışıyoruz. İki takım aynı anda yarı alanın yarısında çalışıyoruz. Bunlar en büyük problemlerimiz. Malzeme sıkıntımız var. Yani çünkü amatör kulüpleri destekleyen hiçbir şekilde bir unsur yok. Gelirleri yok. Kişilerin ellerine bakıyor. Onlar da iyi niyetleriyle bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Biz bu sene 3,5 ay oldu Altuğ hocamla beraber buraya geleli. Velileri işin içine katmaya başladık. Velilerden çok büyük destek almaya başladık. Çünkü yaptığımız işlere onlar da bizim inanmaya başladı. Daha önceki dönemlerde antrenman devamlılığı olmayan çocukların oynadığı ama şu anda vardı. Şimdi şu anda antrenman devamlılığı var. Çocuklarımıza hayata dair kuralları öğreterekten biz oyuncularımıza bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. İşte antrenman saatinden 15 yarım saat önce gelmesini, maç saatinden 2 saat önce gelmesini, doğru beslenmeyi yapıyoruz. Bunun dışında U12 ve U14 takımlarına antrenmanlardan sonra biz gelişimlerini sağlayabilmek için hocalar olarak süt alıyoruz. Süt içmeleri için. Yani en azından bu antrenman dönemlerinde en azından bir 5 santim falan uzasalar o bile bizi mutlu edecektir. Bu bile başarı olarak biz görüyoruz bunları. Dediğim gibi yani ışıklarımız yok. Şartlarımız çok kısıtlı. Buna rağmen çok yetenekli oyuncularımız var. Bunların bir yere gelmesi için bizi büyük alan çalışmaları gerekiyor. Büyük alanımız olmadığı için işte bizim maçlarımızın ilk 5 haftaları hazırlık maçı olarak geçiyor. Hazırlık maçı da oynarsak da oyuncu çünkü iki adım attığı anda doğru yeri buluyor yarı alanda ama büyük alana çıktığı zaman nerede duracağını biraz geç buluyor. Bu da bizim için bir problem oluyor. Geniş alanda çalışmak her hocanın amacıdır, idealidir. Ama bizde şu anda böyle bir durum söz konusu değil maalesef.
Peki hocam bir soru daha soracağım müsaadenizle. Şimdi siz konuştukça aklıma başka sorular da geliyor.
Tabii ki.
Şimdi yitip giden çocuklardan bahsediyorsunuz. Yani ne yetenekler var. Aslında hep özellikle amatör kulüplerin gerek A takımlarında olsun, gerek altyapılarında olsun birçok teknik adamdan duyduğumuz cümledir bu. Ne yetenekler heba olup gidiyor diye. Şimdi şöyle tamamen tahmin ederekten söylüyorum. Bu, özellikle bu heba olup giden çocuklarla muhtemelen iletişiminiz sizin devam ediyordur. O hayal kırıklığını, o kariyer planlamasındaki gencecik yaşta çizdiği kariyer planının çok büyük hayallerle kurduğu bir plandan bahsediyoruz aslında. Bambaşka bir yola sapmasını nasıl kaldırıyor bu çocuklar? Ya da kaldırabiliyor mu? Hayata tekrar normal bir şekilde dönebiliyorlar mı? Yani çok deneyimleriniz vardır diye tahmin ediyorum. O yüzden size soruyorum bu şekilde.
Var muhakkak var tabii ki. Dediğiniz gibi yani çok büyük hayaller hepsi için. Mesela bizim şu anda U17 takımından 3 tane oyuncumuz A takımı aldı kulüp yönetimimiz.
Hı hı.
Onların da hayalleri var. Herkesin hayalleri var. Onları hayata döndürmek biraz bir uzun bir süreç alıyor. Yani toparlamaları çok uzun süre çünkü hayatla bağlantılarını da kesiyorlar. Yönelimleri farklı olabiliyor. Çünkü seviyeyi yüksek tutup daha alt kategoride kaldıkları zaman oyuncular ve aileleri bu konuda çok zorlanıyorlar. Beklentileri yüksek oluyor. Benim var mı öyle birçok oyuncum profesyonel anlamda olup daha sonra aşağılara düşen ve kaybolan birçok oyuncum var. Maalesef ki bunlara biz hiçbir şekilde sahip çıkmıyoruz. Hani evet, hani o kendi oynadığı dönemlerde başarılı ama kaybolmaya yüz tuttuğu zaman kimse elinden tutmuyor. Sıradan bir insan muamelesi yapıyor. Çünkü bir yere kadar gelirken hep işte ülkemizin en büyük sorunu o. Sen çok iyisin, sen çok iyi futbolcu olacaksın, şöylesin.
Pohpohlama değil mi direkt?
Evet, bu şekilde davranıyoruz. Ama işte bazı şeyler olmadığı zaman insanlar o zaman elinden tutması, düşerken elinden tutmak gerekirken biz maalesef Türk insanının en kötü özelliklerinden bir tanesi hiçbir şekilde elinden tutup yardımcı olamıyoruz. Onu bir yere taşıyamıyoruz. En azından insan olarak bu işin içinde tutmak zorundayız.
Peki hocam son olarak şunu soracağım. Aileler de şüphesiz bu gelişimde çok önemli. Yani tahmin ediyorum ki altyapı teknik adamların özellikle zaman zaman en büyük destekçisi, zaman zaman da belki de en büyük engeli. Yani benim gözlemlerime dayalı söylüyorum tabii, siz bunu kabul etmek zorunda değilsiniz ya da durumunda değilsiniz ama ya çünkü ailelerin reaksiyonu, yaklaşımları çok çok önemli. İşte sonuçta herkes kendi çocuğunun çok daha ön planda olmasını istiyor, çok daha koşup uçup kaçıp gitmesini istiyor, büyük büyük hedeflere ulaşmasını istiyor. Ama siz de bir yandan bir takım yönetiyorsunuz. Oradaki bütün çocuklar sizin sorumluluğunuz. Onların hepsini birden bir yerlere getirmeye çalışıyorsunuz. Futbol adına da karakter adına da, ki zaten bu yaşattığınız fair play örneği o karakter adına getirmek istediğiniz noktaya nasıl bir hedefiniz olduğunun zaten ispatıdır. Aileler bu işin neresinde ya da bu işin, siz şimdi ailelerle koordine çalıştığınızdan bahsettiniz ama daha önceki deneyimlerinizi de istinaden soruyorum. Ailelerin bu çocukların gelişiminde veya işte gelişiminin durmasında ya da olamamasında payları var mı? Varsa da ne kadardır sizin nazarınızda?
İlker Bey, muhakkak var yani gelişimlerine destek olan aileler de var. Farklı olan aileler de var. Sonuçta biz antrenör olarak oyuncularımız ve velileriyle bir şekilde konuşmaya çalışıyoruz ama insanların evinde ne gibi sorunlar var, dört duvar arasında neler yaşıyorlar, ne kadar beslenebiliyorlar. Bu durumların çok uzağında kalıyoruz. Çünkü bazı şeyler bizim ülkemizde ayıp biliyorsunuz maalesef. Hani gelişime katkıda sağlayan çok dört elle sarılan veliler de var. Ama işte çocuğu için bir şey, onun dışında hayatını idame ettirmek zorunda olan veliler de var. Bazıları eksik kalabiliyor. Mesela bizde birçok oyuncu var. Ailevi problemleri olan oyuncularımız var. Biz bunlara mental olarak, psikolojik olarak destekler veriyoruz. Seanslar yapıyoruz. Altuğ hocam ayrı yarım saat, ben ayrı bir yarım saat çocukları konuşup hayata tutunmaları adına aileleri, anne babaları ayrı olan oyuncularımız var. Bunları hayata tutunabilmek adına önemli şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Tabii ki aileler muhakkak ve ki muhakkak önemli. Dediğim gibi bizde çok fazla oğullarına, çocuklarına düşkün olan veliler de var ama hiç uğramayan veliler de var. Maalesef ki hayat şartları onları da o tarafa doğru itiyor. Onlara da biz hak veriyoruz. Maalesef ülkenin şartları bu.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha bir futbol dilencisi olarak diyeyim kendime. Futbol dilencisi olarak size çok çok teşekkür ediyorum. Bu artık sıkıştığımız sığ futbol ikliminde bize unutmaya başladığımız güzelliklerden birini hatırlattığınız için ekibinizle beraber. Umarım her şey gönlünüzce olur tüm kariyeriniz boyunca. Sizin talebiniz olan çocuklara da ne mutlu diyorum kendi adıma.
Çok teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için, bizi yayına bağladığınız için Avcılar Belediyespor Yönetim Kurulu ve Teknik Heyet adına sizlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah umarım herkes futbolun bir amaç değil bir araç olduğunu düşünerekten bu işi yapmaya devam eder.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu programı 10 senedir yapıyorum. 10 sene içerisinde yaptığım en keyifli, en mutlu olduğum, en böyle içime sinerek yaptığım bağlantılardan bir tanesiydi. Sevgili Cenk Balkan hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Hem bizi kırmadı, yayınımıza bağlandı, hem de bu unutmaya başladığımız güzellikleri. Her şey kazanmak değildir. Ya da zafer yolunda her şey mübah değildir mottosunu bize uzun bir aradan sonra hatırlatan bir isim olduğu için bir şampiyonluk mücadelesinde kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşmada bitime 5 dakika kala kendisi lehine haksız olarak verildiğini düşündüğü ve inandığı penaltıyı oyuncusuna dışarı attıran teknik adama teşekkür ediyoruz.